Abi dediğin gibi iyi bir başlangıç oldu. Bizim de tabii ki kendi aramızda konuştuklarımız var. Ama dediğimiz gibi yani şu an bence tek hedefimiz Gaziantep maçı olmalı. Yani bizim için aslında salı günü yok. Pazartesi günü var. Pazartesiden sonra başlayacak salı günü bizim için. Her maçı bu şekilde hazırlanıyoruz. Çünkü diğer türlü tabii ki de bizim de hedeflerimiz ve hayallerimiz var. Ama bu hayaller çok fazla düşünülmeye başladığında maalesef ayaklarımızı yerden kesebilir. Bu da bizim kesinlikle istemediğimiz bir şey. Çok çok uzun bir süreç var önümüzde. Biz sadece tek tek gidiyoruz abi. Yani tek tek maçlara bakıyoruz, tek tek hazırlanıyoruz. Her rakibi ayrı ele alıyoruz. Kendi aramızda da bunu çok fazla konuşuyoruz. Yani dediğimiz gibi hiçbir şekilde kaba tabirle havaya girmeden sadece işimize odaklanmak istiyoruz. Ama dediğin gibi iyi bir başlangıç oldu. Taraftarımız bize destek olmaya devam etsinler. Onlar da çok fazla bu tarz hayallerin içine dalmasınlar. Çünkü bunlar bize zarar verebilir. Çünkü insanlar bu şekilde bizim ayaklarımızı yerden kesmek istiyorlar. Biz kesinlikle buna müsaade etmek istemiyoruz. Bizim şu anki tek hedefimiz Gaziantep maçı. Gaziantep maçını da kazanıp seriyi devam ettirmek istiyoruz.